Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir G T A Online videosundan daha merhabalar. Ee, bildiğiniz gibi önceki videomuzda e, yeni serimiz olan e, yeni gelen arabaları, uçakları, yatları, uçakları, denizaltıları hepsini inceliyorum. Siz de bana soruyorsunuz abi şunu inceler misiniz diye. Ee, yeni bir soru gelmediği için ben de buradan devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar önceki videoyu bayağı izlemişsiniz ya. on beş saatte yüz kırk izlenme mi ne olmuş, bayağı iyi bence. Şimdi bakın e, bu sefer arkadaşlar Kurs otuz bir Patrol Bot sahil güvenlik yatını e, yapacağız, alacağız, kaçacağız. Şimdi bu üç milyon dolar değer mi onu tartışacağız. Bunu modifiye edebiliyor muyuz? Bunu bir e, yat kulüp falan aldım. Bunu nereye gidecekmiş? E, Pegasus'a gidiyormuş. Okey. Ama biz bunu modifiye edemiyoruz sanırım. E, bakacağım modifiye ede- edebiliyor muyuz diye. Şimdi o zaman arkadaşlar hazırsanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar botumuz geldi. Ee, şurada olması lazım. Aa, bu arada e, denizaltının ben nasıl alındığını bilmiyordum. Discord'daki G T A arkada, G T A oynayan arkadaşlar ve YouTube'da yorum atanlar olmuş. Aa, bu arada haberiniz de olsun. E, adayı görmek için iki milyon iki yüz bin dolarlık denizaltıyı almanız lazımmış. O heistleri açabilmek için de onu yapmanız lazımmış. Ben kesinlikle yapacağım. Haberiniz olsun. Setupları çok zormuş, öyle duydum.
When we get back to the office, there will be hell to pay.
Şimdi böyle tatlış mı tatlış bir tane sahil güvenlik teknesi. Gayet güzel, çok güzel. Şu Amerikan bayrağı olmamış ama. Oraya Türk bayrağı koyamıyor muyuz ulan? Neyse.
Handshake, am I right?
Biraz da içine gidelim. Ne yapıyorsun oğlum, deli misin? Ha, altına da gidelim, okey. Ee, altı bildiğimiz tekne altı. Ben böyle güzel bir şeyler beklerdim. Her neyse. Şimdi tırmanalım. Bir iç moddan bakalım. Böyle bir tane arkada turret'ı var. Gayet güzel, şık. iki üç kişiyle den-, den-, denerim ben bunu. Ee, burada bir kaptan köşkü var. Falan filan. Gayet güzel tasarım. Turret'ı kullanabiliyor muyuz acaba? Turret falan var mı? Ee, bakalım. Turret yokmuş. Bu şekilde kullanabileceğiniz. Hızına bir bakalım. Ee, bunu modifiye edebiliyor muyuz? Onun hakkında hiçbir fikrim yok. Deniz ça-, taşıtı olduğu için, e, modifiye edeceğimizi sana, sanmıyorum. Ama ben bir bakarım şimdi hemen. Gayet de güzel yapmış adamlar ya. Sesini duyamıyorum ben şu an. Kulaklığım bozuk benim, biliyorsunuz. Silahı böyle tutuyor. Okey. Tamam, bu böyle kullansın. Şimdi biz de bu arka silah kullanalım. Nasılmış diye. Arka silah cidden çok güçlüymüş. Bayağı güçlüymüş arka silah. Şöyle bir Oo, böyle bir hemen gösterelim.
Bu şekilde gayet bize yakışan bir tane e, sahil güvenlik teknesi. <laughs> Oyun sapıttı lan, bu ne? Ne oluyor? Bak bak. Arkadaşlar bakın, şu arkaya çevirince bak oyun sapıtıyor şuraya. Ana. Neyse ben şuna bir modifiye etme şeyine bakayım, geleyim hemen. Arkadaşlar baktım geldim. Maalesef bunun modifiye seçeneği yokmuş. Alacak arkadaşların haberi olsun. Tamamen e, fantezi amaçlı kullanabilirsiniz. Şimdi biz şöyle bir sahile çıkalım. Aklımda çok dehşet bir şey var. Vallahi gayet güzel tekne aslında. Bir yuvarlığa bir daha basalım. Şu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel bir e, sahil güvenlik teknesi. Ha, ön tarıtı nasıl kullanacağız? Onunla bir hemen bakalım. Önüne hiç gitmedim geminin. Şimdi buradan çık, aynen buradan çıktık. Ee, buraya oturuyor muyuz? Ne yapıyoruz? Oo, buradan üç kişi binebiliyor demek ki buna. Oo, bu da çok güçlüymüş. Tamam, bu çok güzel olmuş. Ee, bunu kullanan bir kişi desek, arkaya üç kişi falan, iki kişi otursa, iki kişi de havada kalsa. Tamam, buna bir rahat arkadaşlar altı kişi biner. Hatta bakalım geminin kapasitesi ne kadarmış. Ben bakmadım alırken. Şimdi geminin kapasitesi e, dört kişiymiş ama buna rahat beş kişi biner dediğim gibi. Şimdi ona yat basmaya da gideriz biz bununla ya. Baksana çok güzel bir tane sahil güvenlik teknesi bulmuşuz. Daha ne yapalım? E, bu arada patlarsa Morse Mitchell'ı arayaraktan alabilirsiniz. Şöyle bir girelim sahile. Selamünaleyküm gacılar. Ne yapıyorsun lan? Eh, böyle kaldı maalesef. Şimdi bir de öne bakalım. Öndeki bunun. Ha bu arada denizaltı için inceleme falan yapacağım onu alınca. Bir adamla görüşmek lazımmış, onu alınca yaparız. Gayet güzel yapmışlar. Şimdi ben bunu buradan nasıl denize itebilirim onu düşüneyim. Bir de denizin dışına bakalım istedim şöyle. Gayet güzel böyle e, bir şey yapmışlar. Kaplama. Adam modifiye de ihtiyacı yok diye sanırım. Çok güzel olmuş. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Daha fazla G T A beş Online istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bu ne lan? Bunda mermimiz yokmuş. Şöyle bir polise. Abi.